Birlikte olmak isteyen ve bu tercihini yapan o güzel insanı alkışlarınızla Mustafa Cihat'ı sahneye davet ediyorum.
Öncelikle selamların en güzeliyle size selamlıyorum. Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu Kardeşlik ve Dayanışma Günü vesilesiyle buradayız. Dolayısıyla bu programa emeği geçen kardeşlerimi, çok yorulduğunuz farkındayız ama şöyle gür bir seda ile bir alkış istirham ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani bu programda bu kardeşlerimi yüzler değil binlerle artık söylemek lazım, adlandırmak lazım. Binlerce kardeşim bu program için hazırlandılar, yoruldular, yoğruldular bugünle alakalı. Dolayısıyla onlara ne kadar teşekkür etsek azdır. Bugün sizler de Avrupa'nın dört bir yanından buraya gelerek bizleri yalnız bırakmadığınız için, böyle güzel bir günde güzel bir dayanışma örneği gösterdiğiniz için ben de sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Her birinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Bugün inşallah albümümüzden eserler okumaya gayret edeceğiz. İlk olarak da Hazreti Peygamber'i anarak başlamak istiyoruz. Onun adı Ahmet'tir. Kainata Rahmettir isimli, Anlatamam isimli bir eserimiz var. Yalnız bu eserin yorgunsunuz ama Ahmet'tir ve Rahmet'tir bölümlerini beraber haykıralım istiyoruz. Onun adı Ahmet'tir, kainata rahmettir bölümlerini beraber söyleyelim. Hazırsak buyurun arkadaşlar.
Aya sorsa yakamoza, parıldayan yıldıza, seni bize anlatırlar damla damla gözyaşıyla. Aya sorsak yakamoza, parıldayan yıldıza, seni bize anlatırlar damla damla. Ve derler ki onun adı kainata nişanesi şefkatli, aleme hemen daha güçlü. Onun adı kainata nişanesi.